Selamünaleyküm. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Taç'ın Luna serisinden yedi parça granit tencere setinden bahsedeceğim. Her ne kadar kanalın formatına uymasa da e, bu bazı insanların yararına, faydasına olabilir diye düşündüğüm için e, tanıtma gereği duydum. Şimdi ihtiyacı olan insanlar olabilir. Bilgi olarak da YouTube'a falan bakar. E, yani içerik olarak çok zayıf içerikler gördüm. O yüzden Alet Edevat kanalı farkıyla bunu ben sizlere göstermek istedim. Belki yararınıza olabilir diye düşündüm arkadaşlar. Her neyse şeye gelelim. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi Taç'ın bir tencere serisi, Luna serisi. Bu kimler olur? Öncelikle onu söyleyeyim. Bu küçük aileler için ya da işte yeni evlenen evli çiftler için gayet güzel, şık bir tencere seti serisi. İçlerinde ne var, neler var? İşte içler, içinde dört parça, ana parça malzeme var. üç tane de kapak var. on sekiz santimetre derin tencere. Küçük olan şu yani. yirmi iki olan bu. yirmi altı basık tencere diye tabir ettiğimiz şu pilav tenceresi ya da tava, yumurta falan yapmak için. Şimdi arkadaşlar bunu hemen sizlere fazla uzatmadan göstermeye başlayalım. Ee, şu şekilde kutumuzu açalım. Evet. Şöyle yapalım. Şöyle bir garanti kağıdımız çıkıyor. iki yıl garantisinden bahsediyor. Tutma yerleri bu şekilde.
Ağırlığı çok ağır değil, çok hafif de değil. Yani güven veriyor. Bunlar granit arkadaşlar. İçi ve dışı aynı şekilde o maddeyle, artık granit nedir, nasıl kaplanıyor bilmiyorum ama kaplanmış bir tava. Ben bunun bir buçuk yıl önce farklı bir markasını kullandım. Gülsan. Ondan gayet memnundum. O yüzden artık teflon kullanmamaya karar verdim. Böyle bir set arayışım vardı. Bunlar denk geldi. Aldım ve sizlere tanıtmak istedim. Devam edelim. Şurada lastikleri kapağın düşmesini engellemek için. Arkadaşlar şimdi bu en küçük derin tenceresi bu. Kenarları oval. Sapları yine aynı. Evet, biz bunun kaç santim olduğunu şuradan bakalım. Evet, on sekiz santimetre. Gördüğünüz gibi. Ölçerken her zaman için üst taraflardan ölçüyoruz. Onu unutmayalım. Kaldıralım. Tavamızı ölçelim. yirmi altı santim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kaldıralım. Koruma lastiğimizi çıkaralım.
Bunun da kapağı bu şekilde. Özellikle şu kulplarını çok güzel yapmışlar. Şuradan vidayla gevşediği zaman tekrar sıkıştırabilirsiniz. Ama çok fazla sıkıştırmayın. Kapak cam olduğu için belki çatlayabilir. Ona dikkat edin. Zaten içinde silikon var, pul. Onu biraz sonra beraber yapacağız. Evet. Bu da yine derin tenceresi. Bunu da ölçelim. yirmi iki santimetre gördüğünüz gibi. Yine dediğim gibi küçük aileler için çok güzel bir set. Evet, son parçayı da alalım. Kutumuzu kaldıralım. Bunu sizle beraber takalım arkadaşlar. Bu bu şekilde geliyor zaten. Silikonun birini buraya, Şu şekilde altına, sonra vidayı geçirelim. Bunu şu şekilde koyalım. Tutalım arkadaşlar. Şunu da buraya koyuyorum silikonu. Bunlar e, cama zarar vermemesi için araya koymuş firma. Bunu da buraya koyalım. Çevirelim. Buna bir gerek kalacak mı bakalım. Evet, birazcık da sıkıştıralım bunu. Çok az ama arkadaşlar. Fazla değil. Yeterli. Çünkü silikon olduğu için ezilmesin. Evet. Bu şekilde kolay bir şekilde kapağımızı da taktık. iki ya da üç çocuklu bir aile için ya da daha yeni evlenenler için çok uygun bir set. dört parça. Aslında yedi parça. üçü kapak. üçünü saymayalım. Bir tencere seti granit. Şimdi ben bir buçuk iki yılı kadar önceye kadar teflon tencere alıyordum. Artık teflon tencerelere veda ettim. Ee, şimdi neden veda ettim? Neden kullanmak istemiyorum? Gerçekten bunu reklamını falan yapıyorlardı işte, yıllarca falan kullanırsınız. Ya ben hepsi yalan diyordum. Doğru değil diyordum. İşte reklam diyordum. Ama öyle değilmiş arkadaşlar. Gerçekten granitlerin daha uzun ömrü var. Tabii ömürlük değil. Onu şey yapmayalım. Bunu bir buçuk yıl önce almıştım. Bu da Gülsan'ın bir tenceresi. Oradan görünüyor mu bilmiyorum. Evet, Gülsan. Bunu bir buçuk yıldır kullanıyorum. İçinde herhangi bir çizilme vesaire görmedik. Yine ağırlığı iyi, güven veren bir tencere. Yani o yüzden artık e, ben granit kullanacağım. Granit kullanmaya karar verdim. Teflona veda ettim yani. Son birkaç teflon var artık evimde, tava ve tencerelerde. Onları da artık ömürlerini doldur doldurmaz bırakacağız. Evet arkadaşlar, umarım bu video birilerinin yararına olmuştur. Ee, bunu Alet Edevat kanalı farkıyla sizlere tanıtmak istedim.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. İyi günler. Şimdi arkadaşlar bunun fiyatını söylemeyi unuttum. Ee, şimdi videoyu ben yedinci ayın yedinci ayın altısı iki bin yirmi bir tarihi itibariyle çekiyorum. Ee, şimdi A yüz birlerde bunlardan var. Ben bunu A yüz birden aldım zaten şu tencereyi. Fiyatı da üç yüz yetmiş dokuz T L. üç yüz yetmiş dokuz nokta doksan beş miydi? üç yüz seksen lira yani. Piyasada dört yüz seksenden aşağı, dört yüz yetmişten aşağı ben bulamadım. altı yüz, beş yüz elli, yedi yüz ne tuttururlarsa var. Ha, o yüzden yani eğer bu videoyu izliyorsanız şu an şu itibar, şu an itibariyle bir bakın derim. İhtiyacı olan arkadaşlar alsın. Gerçekten memnun kalacakları bir set. Taçın daha önce ben şeyini kullandığım için, e, tavasını hoşuma gitmişti. Hatta onlar teflondu. Ona rağmen uzun gitti. Graniti daha uzun gider diye düşünüyorum. Uzun kullanma şeyim olmadı. Graniti ilk defa kullanacağım. Ama Gülsan'ınkini kullandım. Gülsan hakkını verdi arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. İyi günler.